Merhabalar sevgili hanımlar, Hünerli Eller on altı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün modelimizi beyaz renkte şifona çalışacağız. Rengarenk ipler kullanacağım. Yeşil, pembe, sarı, beyaz. Bahar geldi, bize biraz renklenelim istedim. E, yapılışı oldukça kolay, zevkli bir model. Hemen başlayalım vakit kaybetmeden. Modelimizin ilk aşamasıyla başlayalım hemen. Modelimizin ana zemin kısmından sonra beş tane zürafa yaparak ara modelimize geçeceğiz. beş zürafa hazır. Şimdi altıncıyı yapıyorum sinek kanadı için. Tekrar bu zürafanın üzerine geri dönüyorum. Bir pırpır yapacağım aynı yere. Tekrar dönüp düğüm attım. Ve ilk zürafama geri dönüyorum yine. <clears throat> Şimdi bir sonraki zürafaya iğnemizi batırıp düğüm atalım. Sonrakine geçiyorum. Yine bir düğüm atıyorum. Üçüncü kez aynı işlemi yapalım. Üç zürafam var. Üçüncüye tekrar geri döneceğim. Yine onu da yuva olarak kullanacağım ve bir pırpır yapacağım buraya. Pırpırımın tepesine yine batıp düğüm attım. İpimin boyutunu ayarladıktan sonra düğümümü kapatıyorum. Yine bir sonraki zürafaya indim ve düğüm attım. Bu şekilde beş tane sinek kanadı yapalım ara modelimiz için ve geliyorum hemen arkadaşlar. beş tane sinek kanadından sonra beş tane de zürafa yaptım. Yine ana modelimin zeminini hazırlamak için. Bir zürafayı boş bırakıyorum. İkincisine iğnemi batırdım ve düğüm atıyorum. Bir yuva oluşturdum buraya. Yuvanın başına geri dönüyorum. İçerisine yine iki tane sinek kanadı yapacağım. Modelimi, ana modelimi üzerine hazırlamak için. Yine bir pırpır yaptım. Aşağıya indim. Şimdi bir sinek kanadı daha yapıyorum.
Ana modelimin zemini de hazır. Hemen bir sonraki zürafaya indim. Yine ana modelimin hem sağında hem solunda beş tane zürafa olacak ara modelden önce ve sonra. Şimdi ben beyaz ipimi iğneme takacağım ve modelimin bir sonraki aşaması için hemen geliyorum. İğnemde beyaz ipim takılı arkadaşlar. Modelimi hazırlayacağım. Zemin kısmının soldaki sinek kanadına düğüm atarak yuvamı oluşturacağım öncelikle. Başlangıç ipimi de sağ tarafa doğru yatırdım. Hem ipim sağlamlanmış oldu hem de oluşturduğum yuvam iki katlı ipten oluştu. Daha sağlam olacak. Şimdi içerisine bir boş kör düğüm atıyorum. Yuvamın pırpırım dönme yapmasın diye pırpır yapacağım şimdi. Dört tane pırpır yapıyorum. Boyutu yaklaşık bu kadar. Pırpırımı yaparken bir kez doluyorum dönme yapmasın diye. İkinci pırpırımı da bu şekilde ilkini ölçerek aynı boyutlarda yaptım. üç. Bu da dördüncü pırpırım. Şimdi araya iki tane sık iğne yapacağım. Ve yine dört tane pırpır yapıyorum. Aynı boyutlarda dört pırpır daha.
Tek sarıyoruz. Renk numaralarını videonun başında ekrana yazdım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Dördüncü pırpırım da hazır. Beyaz ipimi kesiyorum. Şimdi pembe ipimi iğneme takacağım ve bir sonraki aşamaya geçeceğim. İğneme pembe ipimi taktım arkadaşlar. Şimdi hemen ilk pırpırıma bir düğüm atarak sabitledim ipimi. Hemen bir sonraki pırpıra geçiyorum yine. Arada bir yuva bırakacağım. Büyüklüğü yaklaşık bu kadar olacak. Başlangıç ipimi de yürütüyorum yine altında. Üzerine sık iğne yapacağız. Tok durmasını istiyorum. Son e, pırpırıma da battım. Aynı boyutlarda yuvalarım hazır. Şimdi tekrar pırpırlara batarak geri dönüyorum. Üç katlı olacak yuvalarımız. İlk pırpıra kadar geldim. Şimdi yuvamın içerisine batıp sık iğne yapmaya başlıyorum. Ben sık iğne yaparken bir kez sarıyorum. İpim dönme yapmasın diye. Sizin tarzınız nasılsa o şekilde sık iğnelerinizi yapabilirsiniz. üç, dört, beş, altı. Yaptığınız yuvanın büyüklüğüne göre siz sık iğne sayısını ayarlayın arkadaşlar. yedi. Benim yuvama sekiz adet sık iğne tam geldi. Şimdi bir sonrakine geçiyorum hemen. Aynı sayıda sık iğne yine buraya yapalım.
Rengarenk, çıtı pıtı güzel bir model. Takipçim anlatmam için yollamış bana arkadaşlar. Kendi tasarımım değildir. Bunu da söylemek istedim burada. Aynur Hanım'ın isteği üzerine hazırlıyorum modeli. yedi. Bu da sekizinci sık iğnem. Siz de anlatımını istediğiniz modelleri bana Instagram sayfamın D M mesaj kısmından arkadaşlar resim olarak gönderebilirsiniz. En kısa zamanda hazırlamaya çalışıyorum. Üçüncü yuvamızı da yine aynı şekilde sekiz sık iğne ile dolduralım. Sık iğnelerimizin yuva kısmında üç kat ip kullandığımız için bakın tok durdu. Zaten ipimiz biraz ince. Çalıştığım pembe ipim biraz bir tık ince bir ip. Suni ipek. Bu şekilde olduğunda yuvasını daha fazla ip atarak hazırlarsanız gördüğünüz gibi daha tok duruyor sık iğnelerimiz. Şimdi bu aşağıda iki tane sık iğnemiz vardı ya, onun hemen sağına ip atarak iniyorum. Buradaki boyuta ölçüyorum ipimi ve düğümümü atıyorum. Şimdi hemen buraya bir uzun pırpır yapacağım. Buradaki en son pırpırdan bir tık daha uzun olacak arkadaşlar. Ölçümüzü bu şekilde alalım. Hemen aynı boyutta bir pırpır daha yapıyorum. Yine ilk pırpırımı ölçüyorum ve düğümümü kapatıyorum. Yine hemen sıradaki pırpırıma batırdım iğnemi ve düğüm attım. Her birine birer kez batarak yine aynı boyutlarda tam sağ tarafında olduğu gibi yuvalarımı oluşturuyorum.
Yine her bir pırpıra birer kez batarak ilk pırpıra kadar geleceğim ve yine sık iğnelerimi aynen çiçeğimin diğer yarısında olduğu gibi hazırlayacağım. Ben hemen sekizer tane sık iğne hazırlıyorum ve son bir aşaması var modelimin, onu da birlikte hazırlamak ve modelimin son halini görmek için geliyorum. Beyaz ipimi iğneme taktım ve modelimin son aşaması için geldim arkadaşlar. Bu arada yaptığımız iki pırpırın tepesine üçer tane pırpır yapacağız. Kelebeğimizin son aşaması. Bu arada sadece beyaz ipim polyester, diğer iplerimi suni ipek ip kullandım. Farklı ipleri, farklı markaları bir arada kullanıyorum ben arkadaşlar. Herhangi bir sakınca görmüyorum. Her bir pırpıra üçer tane pırpır yapıyorum. Kelebeğimin antenleri için. Gördüğünüz gibi modelimiz çok kolay, oldukça da şık, güzel bir model oldu. Rengarenk, bahara yakışır bir model. Fular, namaz örtüsü, yazma, e, bebek yüz örtüsünde de özellikle çok güzel olabilir bu model arkadaşlar. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben sağ üst köşe Instagram adresimi bırakıyorum. Bana destek vermek isterseniz Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Yine kanalıma abone değilseniz sağ alt köşedeki abone ol butonuna basarak abone olursanız sevinirim. Pırpırlarım hazır. Hemen keseyim. Arada kesmeden geçtim. Onu da şimdi o aradaki ipi de keserek bitiriyorum. Tamamlıyorum modelimi. Hemen bir önceki pırpırımın da aradaki ipini keselim. Ben daha önce mavi, sarı yapmıştım. Birlikte pembe yaptık. Modelimizin son hali arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Ee, kanalımın daha çok kişiye ulaşabilmesi için bu önemli. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.